Herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağım. Kutu açacağım. Gördüğünüz gibi. Kutularımız bunlar arkadaşlar. Bir kutu arkadaşlar, böyle böyle kutularımız var. Açacağız arkadaşlar, İnşallah Leon çıkar. Taktik vereceğim arkadaşlar. Şimdi buraya Landy yazacağız. Landy. Landy yazdık arkadaşlar. En istediğiniz karakterin üstüne basıyorsunuz. on kere bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on kere bastık arkadaşlar. Bu arada sekiz almışız. Çok teşekkürler. on ta tane bastık. Gidiyoruz arkadaşlar. Hanze. Leon Maxwell. O şu şu adama şuradaki robota bir kere ateş edeceğiz. Sürekli bütün robotlara hasar vereceğiz yani böyle çıkacak. Hem dili de göstereceğim. Şöyle şunu bütün robotlara hasar verelim. İlla karakter çıkacak arkadaşlar. Şuna da hasar verelim. Şuna da hasar verelim. Şöyle buna da hasar verelim. Şöyle çıkışımızı yapıyoruz şimdi. Ayarlara geliyoruz. Dil Türkçe olmayacak. Diye en alttaki dili yapacaksınız. yüzde yüz karakter çıkacak arkadaşlar. Karakter çıkmazsa ben bir şey bilmiyorum arkadaşlar yani. Bir taktik yaptık. Ama dur da. Konumu yapacağız. T K T R değil arkadaşlar. Şimdi en alttaki konumu seçeceğiz. En alttaki konum nerede? Şunu seçeceğiz arkadaşlar. Yani bunu yaptık. Kutularımızı açmaya başlayalım arkadaşlar. Kutunun elli dört yazı karakter çıkma. Boley! Oha arkadaşlar. Kutumuzu açtık arkadaşlar. Hiç çıkmadı. Çok bali çıktı. Bir kutu açtık, karakter çıkmadı arkadaşlar. Bir karakterle bizi süper şey olamadı. yetmiş dokuz arkadaşlar çıkmadı. Jeton katlayıcı çıktı. Bir küçük kutular açıyoruz arkadaşlar, karakter çıkmadı. Bir büyük kutu açıyorum arkadaşlar. Şimdi kırk yazdı, çıkabilir. Çıkmadı. yüz on üç arkadaşlar. Oha süpersi. Küçük kutu arkadaşlar bir şey çıkmadı. Büyük mega kutuları en sona bırakacağım. altmış altı yazı karakter. Oha! altmış altı yazı karakter çıktı arkadaşlar, anlamadım. Devam edelim. altmış dört yazı karakter çıkmadı. Bir altımızı da alalım. Bir kutumuzu açalım arkadaşlar. Karakter çıkmadı. Hadi devam hadi. Karakter çıkmadı arkadaşlar. Şöyle mega, bir, bir mega kutumuz var, açıyoruz.
Ay Landini taktiği işte arkadaşlar. Bir tane çıkıyor. Penny iyi iyi. İyi karakter. İyi karakterler çıkardık. Bir Penny çıktı arkadaşlar. Jeton katlayıcı. Bu video bu kadar arkadaşlar. Karakteri üç tane çıkarabildik. El Primo çıktı. Taktikle. Bully çıktı. Bully, Bully. Ve Penny çıktı arkadaşlar. sekiz karaktermiş. Bu video on bin like gelirse daha burada daha devam gelecek arkadaşlar. Bu video on bin like atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. üç tane karakter çıkarabildik. Bay bay arkadaşlar.